Git konuş.
Elimde bomba var.
Git konuş, git konuş.
İntihar tipi.
Geldiniz beyefendi, bir şeyler alır mıydınız?
Adamın elinde harbiden bomba var.
Elimde bomba var.
Ya ben bir şey hakkında konuşmak için gelmiştim. Dün sanırım burada birkaç olay olmuş.
Hayırdır vesilesi yar sinem.
Ne gibi bir olay?
Bilmiyorum, tartışma mı dediler, bir şey dediler ama.
Abi.
Beni neredesin? Beni dağlarda bulamam, yolları benim evim değil. Karakollar kolları bizi devrilmedik.
Ne yapıyor böyle dolaşıyorum sen yapıyorsun.
Tamam beyefendi, buyurun gelin. Gelin gelin.
Sivili görme daha iyi.
Eko nasıl var?
Ne olayı?
<laughs>
Biraz detay verirsiniz eğer.
Oğlum siz manyak mısınız lan?
Elimde el bombası.
<clears throat> Biraz uzakta konuşabilir miyiz?
Mısınız lan?
Tabii efendim, buyurun. Burası iyi mi?
Evet, şöyle ki
Heh. Evet.
şöyle bir durum var.
Evet.
Bildiğiniz üzere polis departmanı bu sıra çok sıkı çalışıyor.
Daha kolay mı zannediyorsun?
Ben de görevlendirdiği sivil saha elemanlarından biriyim.
Evet.
Bir saniye buradayım.
Evet.
Bu konu hakkında sizinle konuşmak için gelmiştim. Sanırım burada bazı olaylar yaşanmış.
Ben yanlış anlamazsınız rozetinizi görebilir miyim acaba?
Patlat. Patlat.
Maalesef şu an size bunu gösteremem. Yani biraz kalabalık bir ortam, ne olacağı belli olmaz.
Abi sen bağırma, sen bağırma, sen
Tamam o zaman ben cevap veremeyeceğim. Uygun bir vakitte beni eğer departmana ya da çağırabilirsiniz, o zaman size cevap verebilirim. Ne yazık ki böyle bir bilgileri şu an bu güvensiz ortamda veremiyorum.
O zaman ben üstlerimi ileteyim. Sizi uygun bir vakitte departmana çağırsınlar.
Hı hı.
Çünkü bu önemli bir konu, bu sıra çok problem.
Tamam, bir saniye, bir saniye. Chris,
Bu mekanikler
Kanka hiç çaktırmayacağım.
Seni amına koyayım seni.
Chris bir gelsene.
Öyle öyle. Chris'i ikna et, benimle barışsın.
Yok yok, bir saniye. Üçünüz gelseniz, ikiniz.
Ben de mi?
Ne oldu?
Ben ne yaptım lan?
Buyurun.
Yok yok John, sen değil, sen değil.
Tamam.
Heh, Chris'e anlatabilirsiniz isterseniz derdinizi.
Bu yakın bir tanıdığınız mı bu arkadaş?
Evet, Chris en yakın arkadaşım.
Şöyle bir durum var dostum. Bu yakın zamanda sanırım bir çete var. Hani sürekli mekanlara girip problem çıkartıyorlar sanırım. Geçtiğimiz günlerde buraya da gelmişler.
Arkadaş bu arada polissiniz değil mi siz? Sivilsiniz şu an.
Evet, ben sivil polisim.
Tamamdır. Ben kimliğini istedim. Arkadaş şu an üstünde olmadığını söyledi beyefendi.
Admin.
O yüzden
Üstümde değil demedim. Hayır, göstermiyorum sana.
Bana gösterebilirsiniz.
Admin bu admin. Admin bu.
Neden?
Admin bu admin.
şu an bir sorgu yapıyor gibisin.
Beni dedektif Sebastian yolladı. İsmim Clark.
Soy isminiz?
Johnson.
Mesleğiniz sivil gözüküyor ama
Evet, doğru.
rozetiniz yok yani.
Siz hangi sistemden kontrol ettiniz acaba?
MDT. Beyefendi polis değilseniz burada insanları sorgulayamazsınız.
Konuşalım. Neyi öğrenmek istiyorsunuz?
Bilginiz olsun.
Anladım anladım. Tamam.
Hatta ben sizi bir saniye.
Admin bak.
803 Christian'i konuşuyor. Hatta aktif bir birim varsa kafeye bir adet ekip alabilir miyim?
<laughs> Adam polis çıktı kanka.
Gerçekten eğer öyle bir sorgu varsa ben her türlü size ifademi veririm ancak böyle kafenin arkasında olmaz gibi bir iş.
10.04. Yok, ifade vermek zorunda değilsiniz. Beyefendi polis değil.
Kesinlikle vermek zorundayım. Eğer de
Beni takip edin.
Miguel'den selam verdi, kıza dal. Ama sağ tıkla dalıyorsun bak. Sağ tıkla tutuyorsun sonra dalıyorsun.
Tamam.
<laughs> En mantıklı.
Sarışın beyefendi.
Ne diyorsun de?
Chris onu götürecek
Ha.
Efendim?
içeride.
Nasılsınız efendim, iyi misiniz?
Bu dünkü ya. Ha bu dünkü orospu çocuğu. Aa sen dünkü orospu çocuğusun.
İyiyim iyiyim. Miguel'den selam var.
Lan benim de Mügel oğlum.
<laughs>
Ana lan ne yapıyorsun? Ya o kadına vurma. Anası. Ulan ne vuruyor? Kadına ne vuruyor? Onu lan çok çocuğu. Sen kadına ne vuruyorsun?
Karakollar kollar bizi
Dur.
Tamam, ne oldu, sinirlendin değil mi?
Aldığın yaralar.
Çık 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 çık.
Sinirlendin değil mi? Geri zekalı.
Çık.
Aldığın yaralar hafif mi geldi? Amını siktiğimin çık. Hadi dur.
Dur.
Çıldırmaya başladı.
Oye.
Ananı.
Amına koyayım de çıkım.
Ne sıktı oğlum? Ne vuruyor oğlum bana bu?